Baden-Württemberg eyaletine Mannheim'daki bayram coşkusu da Mannheim, daha doğrusu Baden-Württemberg'de, bütün Almanya'da, bütün Avrupa'da bu coşku yaşandı. Ama Mannheim'daki coşku Yavuz Sultan Selim Camii'nde yaşandı. Arkadaşımız Şükrü Doğru'nun haberi.
Almanya'da en büyük ibadet alanına sahip olan camilerden Mannheim Yavuz Sultan Selim Camii'nde yaklaşık 3500 kişi bir araya gelerek Kurban Bayramı'nı coşku içinde kutladı. Mannheim Yavuz Sultan Selim Camii Cemiyeti Başkanı Bilal Dönmez, bayram mesajı olarak bu yılki Kurban Bayramı'nın İslam alemine hayırlı olmasını dileyerek Mannheim Cemiyeti olarak tüm dünyada barış ve sevginin olmasını arzuladıklarını bildirdi.
İslam alemine hayırlı olmasını diliyoruz. Mannheim Cemiyeti olaraktan bütün Müslümanlara ve dünyada barış ve sevginin olmasını arzu ediyoruz. Bu Almanya'daki en büyük cami olaraktan vermiş olduğumuz hizmetler şu anda camimizde 3000'e yakın her aynı dakikada ibadet yapmış bulunuyoruz. Bu da bize gurur verici olarak da Mannheim'daki yaşayan Müslümanların bir eseridir burası. Şu andaki ortam, bugünkü bayram günü kendimizi Türkiye'de hissediyoruz.
DİTİB Mannheim Yavuz Sultan Selim Camii İmamı Cemil Alıcı da Yavuz Sultan Selim Camii'nin Almanya'nın en büyük camilerinden biri olduğunu söyleyerek Allah'a hamd ediyoruz. Yaklaşık 3000-3500 kişiyle bayram namazını eda ettik dedi.
Bu eseri günümüze kadar taşıyan, bu uğurda hizmet eden kardeşlerimize, vefat eden ve şu anda da aramızda bulunmayan kardeşlerimize Allah gani gani rahmet eylesin. Her zaman duacıyız, dua da ediyoruz. Bu vesileyle bütün kardeşlerimizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Evet efendim, önümüzdeki haftada Avrupa'nın